Başlıyorum canım hazırsan.
Başla.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım benim.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın?
Görüşemedik bir önceki uzun videomuzdan beri.
Görüşemedik. Evet, maalesef araya biraz zaman girdi. Ama olsun, buna da şükür. Şükür kavuşturana diyoruz.
İyi gidiyor videolar, izlenmeler, şunlar bunlar.
Yani çok şükür, çok şükür.
YouTube'da biraz zayıfız sanki. Özellikle uzun videolarda. Kısa videolar iyi gidiyor. Diğer sosyal mecralar iyi gidiyor.
Evet, çok şükür.
YouTube'da canlanır diye bekliyorum.
Yani zamana bırakmak gerekiyor bu tür şeyleri.
Benim orada en şey yaptığım olay, nasıl diyeyim, gözüme batan olay diyeyim. Yani video ne izlenirse izlensin çok az yorum geliyor. Yani 2000 izlenen shortlara da yorum gelmiyor, çok az yorum geliyor. 20.000 izlenen bir tane var. 40.000 izlenen bir tane var.
Üşeniyorlar herhalde.
Mesela şeyde Instagram'da ya da TikTok'ta 100-150 izlendiğinde bile 2-3 tane yorum oluyor.
Ya şeyle alakalı. Şimdi YouTube kitlesi ve Instagram kitlesi birbirinden farklı kitleler. Çünkü YouTube izleyen adamlar başka bir galakside gibi yaşıyorlar. Çünkü onların yoğunluğu mesela baktığın zaman yani sosyal medyada mesela onların YouTube'daki kaldıkları online süreleri çok fazladır.
Yani.
Çok fazla uzun videolar izlerler.
Evet.
İşte hayata dair videolar izlerler. Gereksiz şeyleri çok izlemezler. Ben hani gördüğümde bizi birisi izlemiş, bir yorumda bulunmuş, çok mutlu oluyorum açıkçası. Çünkü YouTube başka bir platform ve oradaki insanlar da gerçekten neye kıymet vereceğini, neye değer vereceğini çok iyi bilen insanlar.
Evet. Ya ben özellikle uzun videolarda YouTube'da biraz daha iyi izlenme gelirse daha mutlu olurum yani. Instagram ve TikTok'tan daha çok YouTube'un uzun videoları beni daha çok mutlu eder. Özellikle yorum gelirse hele daha çok mutlu olurum. Çünkü en azından fikir alışverişi oluyor. İnsanlar bizim söylediğimiz şeyle ilgili fikirlerini söylüyorlar. Ya da en azından görüşlerini bildiriyorlar.
Yani zaman içerisinde o da değişir ama. Yani tabii insanların seni tanıması ve senin samimiyetine inanmasıyla da alakalı biraz bu.
Tabii.
Senin ne kadar makara bir insan olduğunu ben biliyorum ama sonuçta izleyen bilmiyor olabilir.
Tabii şimdi bir de bazen ne olursa olsun biz ne kadar rahat edersek edelim bir otosansür var yani.
Yani.
Bazı şeylerde kendimizi frenliyoruz. Anlattığımız olaylarda ya da hikayelerde isim vermemeye çalışıyoruz kimseyi rencide etmemek için.
Yani muhakkak.
Ya da kendi aramızda konuştuğumuz dili her zaman konuşamıyoruz. Bu da sonuçta bazen o işin komedisini azaltabiliyor. Biliyorsun bazı küfür aslında komedi için değildir ama bazı olayların sonuna eklenen bir küfür o olayı daha da komik yapabilir.
Ya orada şimdi şöyle bir şey var. Her şeyde küfredemezsin zaten, tamam mı? Zaten hani küfürü nerede kullanacağını bilir adam. Otomatik çıkar o zaten. Hani onu durduramıyordur. O orada eder yani alışkanlıktan dolayı orada sektirir, söyler, çıkar, çıkmış olur ağzından. Yani planlı bir şey değildir.
Benim günlük hayatım.
Küfür etmeyi planlayamaz hiç kimse yani.
Tabii canım. Yani.
Onun öyle bir kendine ait bir skalası, bir planı yoktur yani. Şöyle büyük küfür edeyim, küçük küfür edeyim. O anda bir şeyden rahatsız olur. Biz bir de biz Türk milletinden bahsediyorsun abi <laughs> yani.
<laughs> Evet.
Sinirlenince de küfür ediyoruz, eğlenince de küfür ediyoruz biz.
Küfürle nokta ve virgül olarak kullanıyor.
Mutlu olunca da küfür ediyoruz, ağlayınca da küfür ediyoruz. Yani biz her şeye küfür edebilen bir milletiz yani. Herhalde bir biz varız, bir İtalyanlar var zannedersem. Belki Ruslar da.
Ruslar da biraz küfürbaz.
Ruslar da evet.
Aslında Balkan toplumlarında da var ya. Ben iş yerinde sürekli <laughs> Hırvatça ve eski Yugoslavca Küfürler öğreniyorum yani iş arkadaşlarımdan.
Var var. Evet. Bizde de var. Ben de yani mecburen, mecbur kaldığım için öğreniyorum. O kadar çok telaffuz ediliyor ki ister istemez soruyorsun. Bu ne diyorsun? Karşılığında adam söyleyince şaşırıyorsun. Vallahi buymuş, niye sordun diyorsun. Bir dumura vuruyorsun, keşke sormasaydım <laughs> diye.
O zaman geçen hafta başlangıcını yaptığımız yeni formatımızın ikinci versiyonunda.
Bu böyle kaç sene ne kadar devam edecek onu söylerseniz.
Bundan sonra hep böyle.
Oo, işimiz var. Ben de hazırlayayım bari o zaman.
Ne güzel sizi böyle en azından bir otorite gibi karşıma alıyorum ve soru soruyorum. Yani ciddiye aldığımın şeyini alma.
Tamam, ben de o zaman hazırlayacağım. Ha, bu bir dahaki sefere ben de hazırlayacağım, ben de soracağım.
Sebep?
Sen bana soracaksın, ben de sana soracağım.
Ama burada otorite sensin.
Allah Allah.
Ben seni şey gibi aldım karşıma, Fatih Altaylı gibi karşıma <laughs> aldım. Sana soru soruyorum, sen de cevap veriyorsun.
Yine mi Fatih abi? Fatih abinin konusu gene açıldı.
<laughs>
Gene efkarlandım bir çayı.
Fatih Altaylı'yı etiketleyeceğim o videonun altına.
Çayımdan içeyim gene. Fatih abiyle benim başımı derde sokacağız.
Önümüzdeki program bir iş anınızı soracağım ve o olayı anlattıracağım.
Tamam.
Orada yorumları seçmiştim ilk programda hatırlarsan. Yine yorumları seçtim. Bu sefer daha çok gelen yorumlardan bir tanesi şuydu. İnsanlar kendinizi kültürlü göstermek için farklı konularda video çekiyorsunuz ve cevaplarına internetten bakıp bakıp söylüyorsunuz diyorlar. Ben sizden doğruyu istiyorum. Mağaranızdan ne zaman çıktınız? Ne zaman interneti keşfettiniz?
Bu şimdi soruyu bana mı soruyorsun, ne zaman keşfettim?
Evet.
Zannedersem 95 falan civarlarıydı, yani bir 30 yıl önce.
Yok, bu sorulara cevap <laughs> vermek için mağarandan ne zaman çıktım ve internete bakar oldum. Sorulara cevap vermek için.
Vallahi ben bir şey için internete bakmıyorum ya. O zaten genel kültür dediğimiz şey öyle bir şey değildir ki. Yani o anlık internete baktım, girdim, tık tık tık. Onu söyledim, onu yani unutursun zaten onu sen. Bir dahaki sorduğunda onu hatırlayamayabilirsin.
Ya bak şunun için bakabilirsin. Yani mesela ben sana bir soru soruyorum.
Ve kötü bir şey değil ki aslında yani bakmak.
Hı-hı. Mesela geçmişten bir soru soruyorum mesela. Eski videolardan örnek veriyorum. 90'larda sevdiğin şarkılardan bahsediyorsun. O anda aklına gelebiliyor. Gelemeyebiliyor. Ben ne yapıyorum? Hemen Spotify'da benim bir 90'lar listem var. Bir tane slow, bir tane hareketli diye. Girip bir bakıyorum onda en çok hangilerini dinlemişim yani dinliyorum ya da hangisi şey yapmışım. Aklıma belki bir tane iki tane geliyor ama üçüncüyü ve dördüncüyü. Sonuçta biz burada soruları hazırladığımızda birbirimize bir 5 dakika falan süre veriyoruz cevapları hazırlamak için ki en büyük şeyimiz de sonradan aklımıza gelmeyenlerin pişmanlığı.
Yani. Evet. O mesela birisi yorumlara yazdığı zaman bu vardı dediği zaman ulan ben bunu nasıl unuttum şeyi oluyor yani bir.
Benim seni birkaç hafta önce Şebnem Ferah'ta ters köşe yapmam gibi yani senin aklına nasıl gelmedi?
Yani evet. Ve ya o sadece o değil, hani yorumlarda da görüyorum ben mesela videonun altına adam yorum yapmış.
Oluyor yani.
Ben gerçekten çok üzülüyorum. Lan ben bunu nasıl atlamışım diyorum, unutmuşum diyorum. Yani sen ona zaten bakıyor olsan, mainstream çalışıyor olsan zaten sen ona bakıyor olsan onu söylersin. Söyleyemediğin için zaten hani bu söylediği şeyle tezat oluşturuyor. Bu bahsettiği şey böyle bir şey değil. Yani sen 90'lar deyince herkes bugün bizim yaşıtımız olan çoğu kişi, hatta bizden daha küçükler bile 90'larla ilgili anısı olan, müzik dinlemiş olan herkesin sevdiği bir sanatçı vardır ve basit bir sorudur, basic bir sorudur, cevap vermesi kolay bir sorudur. Bunun için internete bakmak gerektiğini düşünmüyorum.
Ya ben sadece 90'lar için değil, genel anlamda tüm sorular için söylüyorum.
Ben de genel olarak söylüyorum yani. Her soru için bazı sorular seni zorlar, bakarsın ama bazıları da yani büyük bir kısmı, hatta %60'ına Bakma ihtiyacı duymazsın yani, açık söylüyorum.
Şimdi <laughs> beni geçen haftalarda gelen yorumlar arasında en çok güldürenlerden bir tanesini seçtim. Büyük ihtimalle bir kadın, <laughs> hanımefendi şöyle bir paragraf döşemiş böyle. Bizim ünlülerle ilgili işte onları eleştirdiğimiz bir videomuzun altına ve şunu söyle <laughs> yazmış. Siz kimsiniz ki bu insanları eleştirme hakkını kendinizde buluyorsunuz? Siz kimsiniz ki kendinize göre böyle bir liste oluşturdunuz demiş. Ama daha komiği ne biliyor musun?
Ne abi?
Başka bir yorumda da aynı listenin altına kendi listesini <laughs> yazmış.
O biraz şey gibi olmuş ya, Yavuz Hırsız ev sahibini bastırır gibi. Hani bize laf atıp ya da şey dinime küfreden Müslüman olsa derler ya. Onun gibi olmuş biraz. Biraz saçma değil mi yani şimdi bu?
Hatta girdim profile baktım ya isim benzerliği mi, ikisi de aynı kişi mi diye. Profil resmi aynı, isim aynı, profiller aynı.
Ya tuhaf yani.
Yani bize yani siz kimsiniz lan bunları eleştiriyorsunuz deyip sonra alt tarafa da kendi dörtlü listesini, bir de dörtlü yazmış yani tek isim de yazmamış.
Abi bir kere şunu açıklığa kavuşturalım.
Seviyoruz böyle karışık kafaları.
Biz şimdi bir kere insanları öyle hani biz bunu tukaka diyerek insanları çok fazla eleştirmek anlamında konuşmuyoruz. Biz bunları konuşmamızın en büyük sebebi konuştuğumuz şeylerin başka insanlarla ortak paydada buluşup bir şey çıkarması ortaya. Yani bir sonuca, bir hedefe ulaşabilmek. Yani burada biz 4 tane adam ben söylüyorum, 4 tane sen söylüyorsun, bir başkası da 4 tane söylesin, bir başkası da 4 tane. Herkes kendi kafasındaki isimleri söylerse ortaya çok güzel bir mozaik çıkacak. Biz bu mozaiğin oluşması için ön ayak oluyoruz gibi bir şey daha çok. Yani her şey kötü eleştiri anlamında bakılırsa her şeye bu ilerlemeni durdurur senin. Bir şey yapamazsın. Yani mecburuz. Bir yerde mecburuz buna, bu şekilde davranmaya ki eleştirel bakmadığın hiçbir şeyi yorumlayamazsın zaten.
Ya biz her yoruma, eleştiren yoruma da cevap yazıyoruz ve gayet sakin ve düzgün bir şekilde cevap yazıyoruz.
Ya
Bunu nasıl bilmiyorsunuz?
yani bizim zaten kavga etmek gibi bir tartışmak gibi bir şeyimiz yok.
Tabii yani burada tek sıkıntı şu.
Lüksümüz yok yani.
İnsanlar sadece senin bir videon üzerinden senin kim olduğunun kararını veriyor ya.
Ya o sana işte kimlik biçme olayı biraz sıkıntılı bir şey.
Diğer videolarını izlemiyor.
Yani
Mesela siyasi yorum yapanlar hiç hoşuma gitmiyor. Neden bunu söylediniz? Şuncu olduğu için mi? Neden bunu söylemediniz? Buncu olduğu için mi? Abi sanatta ve yetenekte siyasetin bir önemi yoktur. Bir insan yetenekliyse yeteneklidir, değilse değildir. Bu kadar yani.
bu zaten çok basit bir şeydir. Bazı şeyler göründüğü kadardır. Bunu değiştiremezsin yani.
Ya biz de zaten ona göre şey yapmıyoruz. Aa, şunu yazalım çünkü bu bizle aynı düşünmüyor demiyoruz yani. Neyse o.
Ya bir de tabii şey var. Mecraların hepsinde farklılık var.
Tabii.
Yani mesela bir YouTube'daki yorum yapan adamın yorumuyla TikTok'takinin aynı değil ya da Instagram'dakinin aynı değil.
Evet.
Çünkü her platform kendi kullanıcısını bir şekilde o videolara yönlendirerek yorum yapmasını sağlıyor ve binlerce video var. Şimdi YouTube'daki adama farklı kızıp, işte Insta'dakine farklı kızıp, işte TikTok'takine farklı davranıp böyle bir şey de yapamayız. Bunu böyle bir lüksümüz de yok. Biz genel genel cevapları hep insanlara anlayabilecekleri seviyede, anlayabilecekleri düzeyde ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyoruz daha çok.
O zaman hazırsan ilk soruna geliyorum.
Buyurun, dinliyorum. Çayımdan da bir fırtalayım.
Seç Birini bölümümüzün bu haftaki konukları ülkemizin önemli yetenekleri.